Hepinize selam dostlarım, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Elena 12'ye, yani Toca Life Elena 12'ye işte kışkırtma yapıyoruz. Elena, sana o yaptığın şeyleri teker teker yedireceğim. Bakın arkadaşlar, hemen videosunu göstereyim. <clears throat> Şöyle görüyorsunuz zaten. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi <coughs> Toca Boca'dan devam ediyoruz. Arkadaşlar, ben Toca Boca'da ses güncellemesini kullanamıyorum. Bana birisi niye olduğunu açıklar mı? Arkadaşlar, taşıyamıyorum size. Oy. Sizi seviyorum gay. Arkadaşlar, şu an Elena'nın saçına spoiler verdim. Ben dün şey çekmiştim. Elena'nın videosunu, kışkırtma videosunu, ama o video tam içime sinmedi. Ben o videoyu yüklemeyeceğim. Ama ne yapacağım biliyor musunuz? Aynı kışkırtmaları şimdi yapacağım. Neyse. Şimdi şuradaki masayı kaldıracağım, bakın. Bir dakika. Elimdeki de yeşil bebek maması elmalı. Şurada görmüş olduğunuz ütü masasını kaldırıp oraya bir böyle bir mutfak tarzı bir şey yapacağız birlikte şimdi. Atalım şimdi. Evet arkadaşlar, hemen şey yaptık böyle. Hemen buzdolabını doldurup geleyim ben. Arkadaşlar, tam olarak doldurmadım dolabı. Evet, şimdi onun bana yaptığı gibi şu elmalı mama da şurada dursun. Yumurta yapacağız arkadaşlar ve canım Elena'mı delirteceğiz. O bende turuncu böyle tadı Calpol'e benzeyen bir bebek maması kullanmıştı. Gerçekten çok kötüydü. Kusmuştum. Kusmuştum ve yani gerçekten tadı çok kötüydü arkadaşlar. Anlayamayacağınız kadar kötüydü.
Hemen bunları birleştiriyoruz. Yemek demişti sözde ben bu ne diye sorunca. Sözde yemek de Elena'cığım. Neyse. Şimdi Elena daha gelmedi. Ben onu arıyorum şimdi. Hemen gelir umarım. Arkadaşlar mamayı şöyle sakladım. Ben yemeği pişirirkense Elena'cığım geldi. Hoş geldin kanka. Hoş bulduk da kanka sen vlog çekeceğim demiştin. Kanka ben kamerayı getirmeyi unutmuşum. Kanka mikrofonu versem sana sen tutar mısın? Tabii kankacığım. Şu al buyur kankacığım. Eyvah. Be! Ay! Elena ne yapıyorsun? Neyse. Kanka ben sana yumurtanı pişirdim. Şimdi gerçekten çok uğraştım. Yemezsen çok darılırım. Kanka o ne? Püre yaptım kanka, püre. Onu da hemen koyayım ben sana. Ay yerim seni ya. Kanka sonra kusacaksın, haberin yok. Kankacığım sen geç. Bir de kahve koyayım mı? Onunla kahve gitmez ya. Tamam ben sana böyle güzel su, çay tarzı bir şeyler yaparım kankacığım. Otur sen canım. Dur bekle ben gelince, tamam mı? Tepkini çok merak ediyorum. Şu mikrofonu da bırakabilirsin. Yok kanka ben ASMR yapacağım. İyi peki madem ben şu içecekleri de götüreyim. Sonra da limonata getiririm ben sana. Şöyle büyük bardağı yapacağım hatta. Dün çektiğim kışkırtmada benim bardağım niye küçük diye benimle küsmüştü birazcık. Ay. Eline ağzımın değdiği şeyden koydum kanka, hakkını helal et. Aa helal olsun canım. Fıçık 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 karıştırıyoruz. Şeydeki pipetle. İçine şimdi rondodan geçirdiğimiz biberlerden ve yumurtalardan koyacağız. Şöyle anlamasın diye şimdi kendime su falan da koydum. Hatta bunu da mı koysaydık içine? Neyse. Sadece bir tanesini koyayım. O da şu acı olur. Şunu koyayım. Hem de rengini koyulaştıracak. Kahveye daha çok benzeyecek. Şüphelenmesin diye kendime de bir tane böyle bir şey aldım. Yani bardakta su falan aldım. Elena ben geldim kucuğum. Bu arada Lisa da bana hep kucum diyor. Neyse. Kankacığım al şöyle getirdim. Kahveni yani çaya da benziyor birazcık tadı ama neyse. Yani tadı dediğim. Tamam kanka tamam ben onu bunları yedikten sonra içerim. O kendine de su getirmişsin ya. Sana hayat güzel. Kanka zenginim ben. Tabii bana hayat güzel. Hayat şaşır. Neyse neyse. Kankacığım çok güzel gözüküyor. Ellerine sağlık ya canım benim.
Ay. Rosie bu ne? Rosie bu ne? Kanka yemek. Kanka hem yemeği denmez. <laughs> Ne ya? Ben senin gözünde bu kadar değersiz miyim ya? Öyleysem söyle Rosie ya. Ben bu kadar değersiz olduğumu bilmiyordum. Al iç şunu ya. Bekle, bir bardak daha getireceğim. Plan tıkır tıkır işliyorken ben çok mutluyum. Bunun içine de rondodan geçirdiğim bu sarı biberden koyacağım. Gel bak, sana limonata getirdim. <laughs> Ay bu limonata ne? Bu ne? Allah belanı versin. Canım şey bu yani vlog. Ben sana ne yapabilirim vlog içerisinde, değil mi yani, değil mi arkadaşlar? <laughs> Tamam ya, çık yukarı çık. Ağlayıp durma ya. Aman. Aman. Aman kurtar beni. Üzgünüm. Kurtarırsan seni mahvederim. Seni kurtarmayacağım. <laughs> Allah aşkına giy şunu. Yat şu yatağa da. Ne yaptın kıza ya? Ya bir şey yapmadım. Üf, tamam ya. Geç bir şu sen de. Ferahlarsın. Bak senin gibi cool. Aa, aa. Açıklar. Önümde konuşmasanız mı acaba? Sen kimin evinde kime sus diyorsun ya? Al, al kuzum. Al Moon. Önce biraz soğuk duş. Üh. Şimdi sıcak suya boğulma vakti. Hmm.
<laughs> Kamerayı ya kapat ya şey yap ya. Zaten kapalı Elena. Zaten kapalı. Üf, tamam be. Gölge kışkırtmada bunun üstüne bir şeyler sürüp kafasına taklit etmiştim. Elena de duş alacakmış. Alsın gelelim. Ay Rosie bile onu neyse. Gel gidelim. Saçlarımı o kurutacakmış benim saçlarımı. <clears throat> Geç bakayım şöyle. Kurutma makinesine pudraları koyuyoruz. Hı. Gel kanka. Ay! Ay! Fus. Ay dur. He Rosie kankacığım ya. Bunda ayıp ya da utanılacak bir şey mi var? Niye gözlerini kapatıyorsun sen de? 3, 2, 1. Fus. Ay. Üstüm başım hep toz oldu. Rosie bu ne? <clears throat> Neyse tamam gel uyu. Ayran vereyim ben sana, uyu. Of. Bak bu şaka güzeldi. Bak ben seni hemen temizleyeyim bu arada. Ha. Bunu ayran sayı verin arkadaşlar yani. Ay uykumu getirdi ya benim. Kanka ayran uyku getirir. Ay bu kıyafetlerle uyusam. Olmaz kankacığım olmaz. Of, niye be niye? Ama bunlarla hayır onlar Mia'nın. Mia kim? Korumam. Sanırım seninkiydi. Benimki birazcık kirli olduğu için giymiyorum. Piş. Sen nasıl benim saçımı çatır çatır kestiysen hala. Unutamıyorum. <laughs> Ben sana aynısını yapacağım kankacığım. Ne diyorsun Rosie ya, duyamıyorum. Bir şey demiyorum kanka. Aa. İyice drama queen oldun sen de.
Moon çabuk çık. Hemen çıkıyordum ben de zaten. Bunu şuradan alayım. Ay dondum. Yarabbi yarabbi dondum. Sus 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 sus, sessiz ol. Hı. Ne yapacağız? Kızın saçını keseceğiz. Abart. O bana yaptı. Hemen kesip geleceğim. Bunu hemen sür şu jelden birazcık daha. Tamamdır. Bunu da kafasına takalım, bu sefer kirli değil. Bu ne ya? Fotoğraf mı video mu? <laughs> Videoydu. Bunu şimdi hemen bizim de uyumuş gibi yapmamız lazım. <gasps> Kalkıyor kalkıyor kalkıyor. Bunları at. Çabuk yer yatağını getirip geliyorum ben. Yat yat yat. <laughs> Ya gülme. Üf, tamam be Moon ya çok abarttın sen. Ay. Ay kafamda bir ağırlık var. Öf, yine Rosie bunu tokayı koymuş kafama. Evet. Ay saçlarında bir ağırlık var ya. Aynen. Ah! Umarım rüyadır. Ay, ne oldu? Kanka ne oldu? Ne oldu? Adını bilmediğim kız. Elena, Elena. Elena ne oldu kız? Saçlarım. Saçlarına ne oldu senin? İnanmıyorum, kesinlikle biz yapmadık.
Atlayacağım şuradan.